Ben burada yıkayacağım bebeğimi.
Adacığım burada bebeklerini yıkayamazsın.
Oh no!
Hayır, hangi bebek?
Burada yıkayacağım.
Ada hangi bebeklerini yıkayacaksın?
Kral beyimizi.
Aa, başka?
Burada yıkayacağım ben.
Ama burada olmaz ki.
Ben hiçbir şey yıkamayacağım. Sadece kral beyimizi yıkayacağım.
Allah Allah arkadaşlar.
Ben burada yıkayacağım.
Ar Kız tamam arkadaşlar, Ada'ya bir şey olmuş.
Ben burada yıkayacağım. Burada yıkayacağım. Burada yıkayacağım.
Hayır Ada.
Burada yıkayacağım.
Adacığım hayır. Arkadaşlar Ada'yı tanıyamıyorum. Bir şey olmuş. Ay çok sinirlisin Ada. Ay. Tamam, başka hangi bebeğini yıkayacaksın? Göster.
Bak yoksa timsah gibi olur.
Nasıl timsah gibi olursun? Ay çok korktum. Ay korkuyorum. Hadi hadi. Hadi başka hangi bebeğini yıkayacaksın? Al hadi al.
Ay Yusuf'un.
Tamam al Alyoş'unu da. Al Alyoş'unu da. Burada yıkayamayız Adacığım. Mutfağa gidiyoruz.
Aa!
Ne oldu? Ada dikkat et. Aa, Ada iyice şaşırdın. Kız oradan bebek çıkar mı? Nasıl alıyor bebeklerini ya? Hadi gel hadi. Hadi gel, burada yıkayamazsın bebeklerini. Şampuanı da al. Şampuanı da al. Bak ya onu da bana bıraktı ya. İyi ben alayım hadi. Hadi koş. Mutfağa gidiyoruz. Oraya hazırladım ben havuzunu, her şeyini. Bir de odada yıkayacağım diyor. Ay çok da yavaş yürüyor bak, koşmuyor da. Koşmuyor da bak. <laughs> E Ada bebeklerin kıyafetlerini değiştirmemişsin. Hadi bebeklerin kıyafetlerini değiştir.
Ben bunu değiştireceğim.
Ben de suyu hazırlayayım. Cry Baby'si mi değiştiriyorsun?
Kurabiye'mizi yıkayacağım.
Evet, Cry Baby'si yıkayacağız bugün arkadaşlar. Ada şimdi kıyafetlerini çıkartıyor. Ben de Alyoş'un kıyafetlerini çıkartayım ya. Gel bakalım Alyoş. Evet. İnşallah yaramazlık yapmadan Adacığım değiştirebiliriz. Banyolarını da yaptırırız. Alyoş inşallah kavga etmez Cry Babies'le.
Karnını da yıkarız.
Evet. Ben büyük havuzda yıkanacağım. Nerede büyük havuzda yıkanacaksın?
Dur bir dakika.
Efendim?
Karnında bir şey var.
Pili var.
Evet.
Tamam, karnını ıslatmayalım o zaman. Tamam, karnını ıslatmayalım Adacığım, tamam mı?
Ama karnımı basıyorum kos.
Çıkarttın mı kıyafetlerini?
Evet.
Ben de Alyoş'un kıyafetlerini çıkarttım. Ay kavga etmeye başladılar. Ben büyük havuzda yıkanacağım. Büyük havuzda mı yıkanacaksın? Tamam. Anladım Ada.
Nerede?
Alya burada yıkanmak istiyor. Sen de Cry Baby'si orada yıkarsın artık. Hayır ben burada yıkanacağım dedim ya. Ben burada yıkanacağım. Ay Ada. Ay ikisi de o zaman aynı yerde yıkansın Ada. Ne olur bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bence. Öyle değil mi? Hadi ben suyu döküyorum. Kavga etmeyin. Alyoş kavga etmeyin.
Ben de
Birlikte yıkanın. Tamam şöyle oturttur da. Heh, oturttur anneciğim şöyle. Yoksa ağlıyor sonra biliyorsun. Elleme elleme. Ben ördek istiyorum.
Ben de istiyorum.
Ya ama bir tane ördeğimiz var.
Bu onun.
Bak onu da Ada aldı. Ada Alyoş istiyordu. Alyoş sana da kaplumbağa vereyim mi? Hayır ben ördek istiyorum ya. Ya benim ördeğim, ben ördek istiyorum. Ada bence ikisinden de alalım o oyuncakları. Evet ikinizden de aldık oyuncakları. Eee, Ördek istiyorum ben. Ada, Ada yıka yıka sen boş ver. Al köpük de sıkalım. Tamam bak al ağlama.
Ama bu az.
Hadi ikiniz oynayın. Birlikte oynayın tamam mı? Birlikte oynayın ben de su dökeyim.
Ama bu az. Ama bu su az.
Tamam döküyorum dolduruyorum kızım.
Arkadaşlar.
Aa dolduruyorum.
Ben de güzel.
Ada hemen de az diyorsun. Tamam sen köpüğü yap o zaman. Arkadaşlar bol köpüklü havuz hazırlıyor. Ada, Ada ne yaptın? Birden döktün. Bakalım nasıl köpür köpür yıkanabilecekler mi? Kavga etmeden tabii ki. Evet şöyle koyalım.
İyi mis gibi olacağım.
Köpürt köpürt Ada sen ellerinle köpürt.
Köpürdü köpürdü.
Köpürdü mü?
Çok güzel köpürdü.
Birden döktün ya. Ay mis gibi koktu Ada, şampuan ne kadar güzel kokuyormuş. Evet arkadaşlar Adanın şampuanından döktük bebeklerimize de. Ada ben buraya da doldurayım da dur suyu. Burada da kapluş yüzsün. Gel bakalım. Gel bakalım kaplumbağa. Ay Ada kasenin içinde geldi. Ya ne geziyorsun? Dur ben su alacağım. Allah Allah. Ya yine geldi <laughs> Ada kasenin içine. Sanırım bu şekilde havuza girmek istiyor.
<laughs>
Ya gel hadi gel tamam böyle gel sen de.
Bir de ters döndü.
Evet. Bak bir de ters döndü ya. Şimdi hiç doğrulamayacak. Heh, Ada doğru.
Ördek de ters.
Ya ördek de mi ters döndü?
<laughs> İyi de ters dönüyor.
Allah Allah. Bak ya tamam tamam hadi biz Alyuş'un saçlarını yıkayalım. Adacığım sen Alyuş'un saçını mı yıkayacaksın Cry Baby'sin mi?
Cry baby.
Tamam ben kafasına su dökeyim mi sen mi dökeceksin suyu?
Ben de.
Hadi dök bakalım. Hop. Bir güzelce yıkansınlar. Hadi bakalım. Ben kaydıraktan da kaymak istiyorum.
Ben de.
Kaydıraktan mı kayacaksınız?
Evet.
Hangi kaydırağı diyorlar Ada?
Ya Barbie'nin kaydığını.
Rüya Barbie evinin kaydırağını mı? Hmm.
Sen sığmazsın.
Hayır sığar ya ikiniz de kayarsınız.
Sen sığmazsın.
Hayır sadece ben kayacağım sen sığmazsın.
Ben sığarım.
Hayır sen sığmazsın ben kayacağım.
Ben kayacağım.
Ya Ada kavga etmesinler öyle vurma falan olmaz. Ee, ben kayacağım ya. Aa, ben kayacağım ben kayacağım. Da, durun çocuklar ikiniz de kayabilirsiniz. Ada hayır hayır gel cezalar önce banyolarını yapsınlar.
Evet, önce banyolarını yapacaksınız.
Evet. Evet.
Kaydırak yok sanırım.
Evet kavga etmeden bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kavga etmeden banyolarını yaparlarsa Ada kaydıraktan kaydırsan bunları tamam mı?
Tamam.
Tamam tamam söz kavga etmeyeceğiz. Hatta isterse Cry Babies'e ördeği verebilirim.
Şimdi.
Aa öyle mi? Evet verebilirim ördeği. Tamam.
Kaplumbağa.
Al bakalım Cry Babies ördek. Ay şimdi de kaplumbağayı mı istiyor?
Alyoş şimdi de kaplumbağayı istiyormuş. Tamam tamam, kaplumbağa da olur, kaplumbağayı da alabilir. Tamam aldı. Aferin ya Ada, gördün mü Alyoş ne kadar akıllandı.
Evet.
O zaman biraz daha Alyoş'un saçlarını mı yıkasak Ada, ne yapsak şöyle hop.
Karşısında baloncuk var.
Evet. Baloncuk mu çıkartıyor bakayım? Aa arkadaşlar Cry Babies'in göbüşünden baloncuk çıkıyor. Arkadaşlar güzel havuz videolarımızı beğeniyorsanız bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hadi şimdi kaydırağa, ne dersin?
Evet, kaydırak.
Evet, kaydırakta kayalım bakalım. Kaysınlar bakalım. Cry Babies kayıyor. Ada nasıl kaydırdın? Güzel oturtursana kızım. Bak bak şimdi ben Alyoş'u nasıl kaydıracağım. Bak şimdi güzelce oturacak Alyoş, öyle kayacak. Gel bakalım. Bak şimdi. Ay Alyoş bacaklarını çok mu açtın? Ne yaptın? Ay Ada sığmıyor.
Ha, sığmazsın diye söylemiştim.
Ha şöyle yatarak kay bakalım. Hayır sığar sığar bak kayıyor işte. Ay Ada. Ada kaydıramadım. Şöyle bir elinle iteklesene Alyoş'u. Ada, <laughs> Ada yavaş yavaş. Öyle kayma mı olur Ada? Ee, ben kayamadım. Ada çok üzüldü ya. Yazık ama.
Satabilir, satabilir.
Hadi Cry Babies'le birlikte kaysınlar. Ada getirsen. Dur şöyle oturtayım ben. Heh. Ay Alyoş sen de buraya sığmıyorsun ya. Kay bakalım. Hop. İşte kaydı. <laughs> Çok güzel oldu. Aferin sana. Hadi gel bakalım senin saçlarını da yıkamaya devam edelim. Ama biraz daha kaysaydım keşke.
Ben de.
Banyonuzu yapın, banyonuzu. Banyodan sonra kayarsınız artık çocuklar.
Bir sürü.
Hasta olmayın. Ay Ada suyumuz taşacak. Ada su taşıyacak, su taşıyacak. Gel biraz da şu havuzda yıkansınlar. Getir. Evet getir. Orada da kurulayalım bence. Kurulayalım, durulayalım. Ne dersin?
Ayağını çek.
Ya sığmadım ben. Ay bugün çok kavga ettiler. Tamam gel Alo sen burada kal. Hayda ikisi birlikte geçti şimdi bu tarafa. Ne <laughs> olacak bu iş ya? <laughs> Arkadaşlar Cry Babies ve Alyoş'un kavga etmemesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.